Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden Perşembe ve akşamüstü bir video başlattım. Bu arada dışarıda o kadar kötü bir fırtına var ki. Bayağı fırtına yani. Şu an yani tül böyle öne doğru geliyor. Görünüyor mu bilmiyorum ama bayağı böyle tülü öne doğru, o kadar şiddetli bir rüzgar var. Neyse, şu an tipim falan da kaymış. Saat yediye geliyor. Birazdan duşa gireceğim. Bilgisayarım burada. Okulda işlerimi bitiremedim. O yüzden mecburen eve geldim. Evde bilgisayarı açtım. Yemek falan yedim. İşlerimi bitirdim. Çay içiyorum bir yandan. Tombul bardağımla. Bunu çok seviyorum. Hatta içeyim. Çayım da güzel olmuş. Şimdi ne yapacağız? Önce bir özet geçeyim size. Bugün Perşembe. Yarın Cuma İstanbul'a gideceğim. Ee, yılbaşı biliyorsunuz Salı günü. Yok, Salı günü bir Ocak mı? Kafam karıştı. Sanırım Salı günü bir Ocak. Yok, Çarşamba bir Ocak. Ben pazartesi Salı'ya izin aldım. Ee, yarın da İstanbul'a gidiyorum ama yarın okula uğramayacağım. Ee, başka bir yerde görevlendirme mi desem, iş mi desem, organize sanayi bölgesinde bizim üniversitenin bir ofis, e, yani organize sanayi üniversiteye bir ofis tahsis etti. Orada üniversiteden işte belirli günlerde belirli personeller gidip işte sanayiyle işbirliği yapma başlığı altında orada bulunmamız gerekiyor. Benim de yarın oraya görevlendirmem var. Sabahtan oraya gideceğim. E, görevim öğlene kadar, görevlendirmem yani takvim öğlene kadar gösteriyor. Ee, orada olacağım. Yarın sabahtan oraya gideceğim. Ee, çıkarken bavulumu falan hazırlayacağım. Hatta akşamdan birazdan bavulu falan hazırlayacağım. O yüzden videoyu başlatmak istedim. Ee, yarın işte oraya gideceğim. İşlerimi halledeceğim. Oradan direkt İstanbul'a gideceğim. Ee, on iki buçukta falan bitiyor oradaki mesaim. Ee, üç saatte falan yol sürse ben üçte falan İstanbul'da olacağım. Ee, direkt eve gideceğim. Ee, temizlik yapacağım, yemek hazırlayacağım falan. Böyle oradaki işleri toparlamak istiyorum. Çünkü cumartesi günü de arkadaşımızla planımız var. Ee, böyle hani dünden, yani yarın için evi hazırlayıp cumartesi gününü boşa çıkarmak istiyorum. Temizlik işle uğraşmak istemiyorum. Sonra yılbaşı için annemlerle beraber olacağız. Ekstra plan yapmadık. Ee, bu yılbaşı annemlerle olmak istedim. Geçen yılbaşı arkadaşlarımızla kutlamıştık. Bu yılbaşı ailemize ayırdık. Öyle bir plan yaptık. Yani özet geçecek olursak şimdi bu şekilde. Önce bir bavul hazırlamam lazım. Sizle beraber hazırlayalım. Fırçalarımı falan yıkamam lazım. Keşke onları dün yapsaydım. Fırçalar kuruyacak mı yarın sabaha kadar? Çünkü ıslak koyunca da koku yapar falan.
Neyse, halledeceğiz. Ben bir çayımı içeyim. Ee, birazdan tekrar videoyu açarım. Ee, güzelce böyle hazırlığımızı yaparız. Yarın artık cumartesi gün ne kadar devam edelim videoyu bilmiyorum. Bundan çektikçe zaten görürsünüz. Böyle çayımın altını yaktım. Bir bardak daha içeceğim birazdan da. Bakar mısınız ya? Sesi duyuyor musunuz? Resmen uğulduyor yani camlar. Aşırı aşırı rüzgar var ya. Neyse. Ben ne yapacağım şimdi? Çayım ısınırken hemen şöyle bir fırçalarımızı temizleme operasyonu yapmamız lazım. Burası da karışmış. Rujları falan sabah ayarlamıştım. Fırçalarımı görüyor musunuz? Çok kötüler. İşte ne birkaç tane temiz var kullanmadığım da ama onları yıkayacağım. Tozlanıyor çünkü. Çok fazla fırçam var ama ben her gün farklı fırçayla yüz makyajı yapıyorum. Aynı fırçayı sürmemeye çalışıyorum. Çünkü neden? Çünkü kapkaranlık <laughs> oldu. Çünkü yüzüm sivilce oluyor. O yüzden özellikle fondöten fırça hepsi farklı farklı. Bir ara şurayı düzeltmem lazım. O kadar karıştı ki burası da. Neyse. Ne yapacağım? Şöyle beyaz sabunum var. Beyaz sabunla yıkıyorum. Hemen hızlıca bunları yıkayayım. Ee, doğalgazın üzerine koyayım. Peteğin üzerine şuraya diziyorum ben. Oraya dizeyim. Orada güzelce kurusunlar. Ben bir bardak daha çay içerim. E, ondan sonra bavul hazırlarız beraber sizinle. Fırçalarımızı yıkadık. Onları güzelce e, peteğin üzerine koydum. Yarına kadar güzelce kurur. Bu arada yüzümde maske var. O yüzden garip konuşuyor olabilirim. Çünkü dondu bayağı bir. Ben ne yapıyorum? Şöyle küçük bavulumu çıkarttım. Normalde böyle hafta sonu iki günlük gidince el çantam var bir tane küçük. O yeterli oluyor. Ama şimdi yaklaşık böyle beş gün kadar kalacağım için çarşamba döneceğim ta. Çarşamba mı? Evet, karıştırıyorum şu an tarihi nedense. Neyse, çarşamba döneceğim için böyle neredeyse beş gün oluyor. O yüzden e, biraz fazla bir şeyler alacağım. Şuraya çıkarttım. Bu Gökhan'ın hediyesi bu arada. E, giderken hani otobüste gittiği için e, sen gelirken getirirsin dedi. O yüzden onu götüreceğim. Bu arkadaşımla görüşecektim. Buranın meşhur markası var bir tane. Kavala kurabiyesi istedi. Şu markası meşhur. Bunu ona götüreceğim. Yılbaşı için böyle ufak hediyeler aldım annemle babama. Onları koyacağım. Bir de şöyle arkadaşım e, havlu hediye almıştı bana.
Bir de başka bir hediyem daha var. Çekiliş yapmıştım. Onu arabanın bagajında bıraktım. İstanbul'a götüreceğim. Çok güzel fincan takımı almış arkadaşım. Yarın orada, yani yarın hediyeleşme aslında ama yarın dediğim gibi okula uğramayacağım için bana bugünden verdi. Onu size İstanbul'a gidince gösteririm. Bir de böyle küçük bir ev hediyesi gibi bir şey almış. İkili havlu. Buraya taşındığımdan beri aslında almış da bir türlü veremedim dedi. Onu verdi bugün. İkili havluydu. Bir tanesini buraya bıraktım. Bir tanesini İstanbul'a götürüyorum. Burada kıyafetler çıkarttım ama inanın ki hiç aklımda bir kombin falan <laughs> yok. Rastgele koydum. Şöyle kazak koydum. Hırka koydum. Yani biraz aslında planlayarak koysam iyi olacak. Bunlar fazla fazla aslında ama hiç aklımda şu an bir kombin yok. Bir tane pijama takımı koyuyorum. İstanbul'da e, az var. Hani fazla kalacağım için değiştiririm. Şöyle bir tane bere koydum ama hangi montumu alacağım? E, hangi çantamı alacağım? Hangi ayakkabımı giyeceğim? Hiçbir fikrim yok şu anda. Şuraya bakalım, biraz kazak seçelim. Dediğim gibi keşke kombin yapsam kafamda ama şu an hiç kendimi veremiyorum o işe. Elime geleni buraya koydum şimdilik. Dur bakalım, ben bu konuyu bir düşüneyim. Nerede ne giyeceğimi planlayayım, ona göre koyayım. Çünkü çok fazla şey de götürmek istemiyorum boş yere. Biraz kombin yaparak koymakta fayda var. Şimdi ben buraları bir düzenleyeyim. Ee, sonra duşa gireceğim. Dediğim gibi yüzümde maske var. <laughs> Şöyle göstereyim hızlıca. Görebiliyor musunuz? Şöyle yüzümde maske var. Duşa gireceğim. Ama şurayı bir ayarlamam lazım. Cuma sabahından merhabalar arkadaşlar. Şimdi ay, şarjım da azalıyormuş. Neyse. Şimdi hazırlandım. Arabaya bindim. Sanayi bölgesine geçeceğim. Hava var ya buz yani, kaç derece bilmiyorum şu an ama ellerim dondu. Eşyaları arabaya yerleştirdim. Bavulumu falan. Ee, iki kere gidip geldim ama böyle dondum resmen. Şimdi sanayi bölgesine gideceğim. Navigasyonu ayarlayacağım. Yani tahmin edebiliyorum aslında yerini. Sanki bir kere de geçmiştik. Ee, Edirne yolu üzerinde diye hatırlıyorum. Ee, ama emin olamadım. O yüzden navigasyonu ayarlayacağım. Şimdi oraya gideceğim. Ee, öyle ondan sonra öğlen dediğim gibi işim bitecek. Ee, orası da biraz soğukmuş herhalde. Yani bize ayırdıkları ofiste ısıtma iyi değilmiş. Şöyle şal falan da aldım yanıma.
Otururken çok üşümeyeyim diye. Bilgisayarımı aldım. İnşallah her şeyi almışımdır. Böyle bir hışımla çıktım. Saat dokuz oldu çünkü. dokuz buçukta orada olmam gerekiyor. Bir hışımla çıktım evden. Her şeyi kapattım diye umuyorum. Doğalgazı kapattım. Size çek yapalım şimdi. Doğalgazı kapattım. İnternetin fişini çektim. Televizyonun fişini çektim. Ocaklar kapalı. Kapıları kontrol ettim. Eşyalarımı aldım. Bence tamamız. Hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım, güzel bir gün olsun inşallah. Evet, iş yerinde, yani daha doğrusu O S B'de işim bitti. Şimdi yola çıkacağım. Saat bire geliyor ve çok acıktım. Şöyle üç peynirli var ya, o kadar güzel ki bu da <laughs> bayağı bir ısıttılar falan, aktım. Bunu aldım şimdi. Bunu biraz yiyeceğim. Sonra yola çıkacağım. Bir de latte aldım. Hava o kadar soğuk ki iki derece falan gösteriyordu. Elim dondu resmen. iki dakika şurada A V M var, oraya geldim. Oradan alayım dedim. Elim dondu resmen. Şunu şimdi hızlıca yiyeceğim. Ondan sonra yola çıkacağım. İnşallah üç gibi falan evde olmayı planlıyorum. Arkadaşlar başıma öyle şeyler <laughs> geldi ki gerçekten inanamazsınız yani. Ay bugün de hep arabanın içinde konuşur oldum. Yani eve geldim, saat üçü geçiyordu eve vardığımda. Kapıyı bir açtım. Daha doğrusu giriş kapısında bir tane kağıt yapıştırılmış. Tebligat yazıyor. Benim adıma tebligat bırakılmış. İşte orada da bir şey yazıyor. Karışık karışık, postane mi yazıyor? Ne yazıyor anlayamadım. P T T'den gelmiş. Çok panik oldum. Benim dedim mahkemeyle tebligatla ne işim var yani. Hiç böyle aklımda olmayan bir şey. Bir anda gördüm, şok oldum, bir korktum. Ya gerçekten hani hiç e, karakolun kapısından geçmemiş insanlar var ya, işte o benim hayatımda bir ya da iki kere gitmişim. Bir kere gittim pardon. O da zaten bununla <laughs> ilgiliymiş. Hiç aklıma o gelmedi. O kadar panik oldum ki koştur koştur postaneye gittim. Aşırı bir yağmur yağıyor. Deli gibi yağmur yağıyor yani. Postane yukarıda, annemlerin oradaydı. Yakacık tarafında. Arabayı oraya park edemedim. Dolandım dolandım. İyice stres oldum. Çok kötü bir yere bıraktım arabayı. Arabayı geri çıkartırken bu sefer geri geri patinaj yaptı, saplandı, bir şeyler bir şeyler. <sighs> Neyse postaneye gittim. Postane şey dediler, e, muhtarlıktan almanız gerekiyor. Hayda, muhtarlığın yerini hiç bilmiyorum. Ben bu tarafı burada yaşamıyorum ki artık. Muhtarlığın yerini bilmiyorum yani. Bu arada benim ikamet, ikametgahım hala Kartal'da görünüyor. Ay böyle bir saçım falan çok kötü oldu. Neyse. Hala Kartal'da görünüyor. O yüzden her şey Kartal'a geliyor şu anda. Neyse muhtarın yerini de buldum. Geldim bir panik bir şekilde e, aldım. Neymiş biliyor musunuz? O kadar sinirlendim ki <laughs> görünce, ben bunun için mi koştum dedim. Hani belki videoda izleyenler hatırlar, bilenler bilir. Bana şey gelmişti. Benim kartımdan para çekilmişti. Yani e, kartım ele geçirilmişti daha doğrusu. E, o zamanlar iki kere para çekilmişti. Bir dört bin küsür, bir beş bin küsür, on bini geçen bir para çekilmişti. O zaman ben hatır, yani anlatmıştım size, savcılığa gitmiştim, polise gitmiştim falan filan. E, sonrasında Para benim kartıma geri yatırılmıştı. Hatta böyle çok kısa bir sürede yatırılmıştı. Ben böyle ortalığı ayağa <laughs> kaldırınca hatta genel müdürlüğe, yani e, Finans Bank'ı kullanıyordum ben. Finans Bank'ın genel müdürlüğüne falan mail atmıştım. E, işte o zaman her şey, çünkü on bin lira büyük bir para ve ben çok sinirlenmiştim gördüğümde. Yani sonuç olarak o para benim hesabıma yatmıştı ve ben olayın kapandığını düşünmüştüm. Hatta e, beni e, emniyetten, yani karakoldan çağırmışlardı. Emniyet mi denir, karakol mu denir? Emniyet denir herhalde. Oradan çağırmışlardı beni, bir imza atmışlardı kapandığına dair falan filan. Ben onu kafamdan tamamen çıkarttım. Meğerse savcılık kısmındaki dava devam ediyormuş ama zaman bir şey çıkmamış. Ko- koruş, koşuşturmaya yer olmadığına dair falan yazıyor. Ama işin ilginç yanı benim kartımı kullananların isimleri burada var. E, kim olduğunu tespit etmişler bu arada. E, ama tabii parayı geri yatırdılar falan diye sanırım tam okuyamadım. Vallahi çok da yağmur yağıyordu. Direkt aldım. Önemsiz yani, e, çok şükür ki benimle <laughs> ilgili bir durum olmadığı için rahatladım ve bıraktım. Ay vallahi arkadaşlar bu neydi böyle, ben anlamadım yani. Eve geldim, bir sürü planım vardı. Yemek yapacaktım, temizlik yapacaktım. Saat dördü geçti, ben tebligat peşinde koşuyorum. Neyse şimdi hızlıca eve gideyim.
Eve geldim arkadaşlar. Hemen böyle işleri hızlıca koyuldum. E, evde gerçekten ağza atılacak hiçbir şey yok desem <laughs> inanır mısınız? Gerçekten ev bomboştu neredeyse. Eksikleri gördüğüm kadarıyla aldım. Hemen bunları yerleştirip öncesinde size göstereyim dedim. Domates yoktu. Şöyle bir kilo kadar kahvaltılık domates aldım. Çay yoktu ama getirdi. Hiç e, çaykur falan kalmamıştı. Şu markayı aldım. Artık nasıl bilmiyorum.
Soğan, patates az aldım. Yemeklik şöyle. Beyaz peynir, bu Tahsildaroğlu'nun muydu? Evet, bu güzel oluyor. Bunu aldım. Ee, Mehmet Efendi. Tava yoğurdu aldım. Yumurta aldım. on beşli ıspanak yapacağım. Normal ıspanak yoktur getirdi. Ve inanın hem saat geç oldu, hem yoruldum. Hem çok yağmur yağıyor vesaire. Böyle çıkıp alışveriş yapmaya halim yoktu. Ispanak olarak da böyle yıkanmış vardı. Aldım. Fiyatı da çok pahalı değildi. Ee, burada havuç var, mandalina, köy biberi ve salatalık. Aldıklarım bu kadar. Bunları hemen yerleştireceğim. Buraya neredeyse bin lira gitti arkadaşlar. Hemen yerleştireyim. İşleri devam edeceğim. Şu anda makine çalışıyor. Nevresimleri falan söküyorum. Böyle hızlı hızlı işleri yapıyorum. Evi süpüreceğim, sileceğim, toz alacağım. Yemeği koyacağım. Saatte şu anda hemen göstereyim size. Saatte beş olmuş. Bir buçuk saatim var Gökhan'ın gelmesine. Yerindeyse arkadaşlar bütün evi hızlıca ayağa kaldırdım. O kadar hızlı iş yaptım ki sanırım birazcık belimi ağrıttım. Hemen size özet geçmek istiyorum. Çünkü çekemedim yani, hızlı hızlı yaptım. Vakit dar diye çekemedim. En azından şöyle size hemen ne yaptığımı göstereyim. Öncelikle buradaki halı çok kötü olmuştu. Leke olmuş nedense. Niye olduğunu bilmiyorum. Gökhan burayı çok kullanmıyorum diyor ama Bayağı halının üzerine sarı sarı lekeler vardı. Halıyı kaldırdım. Ee, onun yerine yedeğim var bir tane. Başka onu sereceğim. Onu yıkamaya göndeririz. Burayı güzelce süpürdüm. Koltukları falan güzelce süpürdüm. Bir de şöyle, şunu şöyle göstereyim geniş açıyla. Böyle koltuk örtüleri aldım. Rengi bir tık koyu kaldı. Daha açığını bulamadım. Biraz tabii ıslak olduğu için de şu an koyu görünüyor. E, koltuk örtüsü aldım bunlar için iki tane. Bir tanesi burada. Bir diğeri de burada. Onlar yıkandı. E, Kırklareli'nden almıştım. Bayağı uygun fiyatlıydı. Hemen gelince makineye attım. Hızlı programda yıkansın dedim. E, o yıkandı. Onlar kuruyacak. Onlar kuruyunca koltukları zaten süpürmüştüm. Tekrar bir süpürürüz. Sereriz. Mutfağı süpürdüm. Her yer süpürüldü açıkçası. Ispanağımı da şöyle suya koydum. Birazdan yemeğini yapacağım. Bayağı da bir acıktım. Ee, en son size göstermiştim ya, saat böyle on iki gibi o böyle, e, simiti yedim. Ondan beridir hiçbir şey yemiyorum. Türk kahvesi bile içmedim. <laughs> Düşünün yani. Mutfağı, şey, pardon, mutfağı süpürdüm. Lavabo kısmını güzelce fırçaladım. Burayı güzel akıttım. Burada da böyle terlikler, işte toz bezleri önceden kalan, e, işte birkaç ufak paspas, buranın, e, paspası, ayak paspası falan, onları attım. Onlar yıkanıyor. Nevresimleri çıkarttım. Yenilerini takacağım. Burayı süpürdüm. Bu her yeri süpürdüm. Şimdi ne yapacağım? İki tane şöyle kova su yaptım. Bir tanesini güzelce çamaşır suyu koydum. Yerleri vileda yapacağım. Burada da toz içim var. Bunlara güzel tozumu aldım. Ama önce yemeği koyayım çünkü altıya geldi saat. Yemeğim pişerken ben de silme işlerini yaparım. Böyle hızlıca iki dakikada anlattım ama yapması <laughs> bayağı bir sürdü. Hadi bakalım yemek işini halledelim. Sonra tekrardan temizliğimizi bitirelim. Sonra dinlenme zamanı. Bitirdim arkadaşlar. Gökhan da geldi hatta. Şu an arabaya gitti. E, arabanın hem yerini, e, yani kötü bir yere bırakmıştım. Uzak bir yere bırakmıştım. Onu evin önüne doğru çekecek. Yer açılmış. Hem de arabada bir eşyam vardı. Onu getiremedim. Çok yağmur yağıyordu. E, onu getirecek. Şimdi size yemekleri göstereyim. Bazı videolarda yemeklerin başlangıcını gösterip sonunu göstermediğim oluyormuş. Bir arkadaş yazmıştı. Şimdi aklımdayken hemen göstereyim. Şöyle makarna yaptım. Böyle buhar, baharatlı, konuşamadım. Baharatlı, tereyağlı, güzel salçalı makarna yaptım. Burada da ıspanağımız var. Ispanağı ben bulgurlu yapıyorum ve içerisine havuç da koyuyorum. Çok buhar oldu. Bence havuç çok yakışıyor. Şöyle göstereyim. Böyle pişmiş halini. Havuçlu, böyle bulgurlu, salçalı, soğanlı, sarımsaklı mis gibi yemeğimiz. Ben böyle sağlıklıyım diye bağırıyor resmen.
Ay, kapatamadım. Çay suyu koydum. Ocağın pisliğini görmeyin. En son yemekten sonra güzelce orayı temizleyeceğim. Çaylarımı güzelce cifledim zaten. O pırıl pırıl oldu. Hemen çay suyunu koydum. Biz yemeğimizi yerken o da demini alır. Yemeğimizi yeriz. Mutfağımızı güzel. Zaten buraları toparladım ben aslında. Elde yıkanacakları yıkadım. Böyle buralar tertemiz. Sadece bir ocak kaldı. Onu da yemekten sonra halledeceğim. Artık Cebeci ailesi için çay, kahve, yemek, keyif zamanı başlasın. Gökhan da gelsin. Yemeğimizi yiyelim, kahvemizi içelim. Bugün Türk kahvesi içmedim. Resmen başım tuttu. Türk kahvesi içelim, sonra çayımızı içelim. Güzel, keyifli bir akşam olsun bizler için. Saat on iki oldu arkadaşlar. Biz birazdan yatacağız. Bayağı böyle bir soğuk. Aslında doğalgaz da bayağı yüksekti ama e, bir derece falandı en son baktığımda. Bayağı soğuk hava. Şöyle Gökhan'ın siviti vardı, onu giydim. Çok kalın bir şeyim yok benim burada. Çay içti, yemek yedik sanırım. En son o zaman mı çektim? Çok hatırlamıyorum. Sanırım yemekte çektim. Bayağı uzun bir video olduğunu düşünüyorum. Çünkü dünden beri uzun uzun bir şeyler anlatıyorum, çekiyorum falan. Ee, yemek çok güzeldi. Yemeğimizi yedik. Ee, sonra kahve içtik. Kahve canım o kadar çok istemişti ki resmen tek yudumda içtim yani kahveyi. İçmeyince latte almıştım. Ee, Kırklareli'nden çıkarken ama beni latte falan kesmiyor. Bana böyle acı kahve gerekiyor. E, hatta ikinci de içesim geldi dedi. Sonra çay yapmıştık, çay içtik. Dedim artık ikinci kahveyi içmeyeyim. E, aslında uykum da açıldı. Kahve içtim, çay içtim vesaire. Ama birazdan yatacağız. Şimdi nevresimleri falan takacağız. E, çay ve kahve bulaşıkları vardı mutfakta. Onları makineye koyalım. Nevresimleri geçirelim. Öyle YouTube'dan falan bayağı bir şeyler izledik. Ondan sonra yatarız artık. Videoyu da burada bitireyim dedim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Beğenmeyi. E, videoların sonunda söylemeye çalışacağım. Artık unutmayacağım. E, çünkü söyleyince sizin de aklınıza geliyor. Yorum yapıyorsunuz. Hatırlatma amaçlı tekrar söylüyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, e, kanalıma abone olmayı, abone değilseniz abone olmayı. Başka ne yapın? Başka bir şey yapmayın. Bunları yapın yeterli. Onları yapmayı unutmayın lütfen. <laughs> Gökhan da bana gülüyor buradan. Sen ne söylemek istersin? Olsunlar değil mi abone?
<laughs> Olsunlar tabii ki canım.
<laughs> Olsunlar. Yorum yapsınlar mı?
Yapsın, yapsınlar işe yarıyor mu?
Biz de YouTube'dan bir şeyler <laughs> yarıyor yarıyor.
<laughs> Ben anlamıyorum.
Biz de YouTube'dan bir şeyler izliyorduk. Ee, yurt dışı vloglarını izliyoruz. Onunla ilgili de söyleyeceğim şeyler var ama şimdi söylemek istemiyorum. Sürpriz olsun. Öyle. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.